Ve bu gerilimden Türkmenler hayli rahatsız. Irak Türkmen Cephesi Ankara temsilcisi Hicran Kazancı bölgede artan tansiyondan en fazla Türkmenlerin etkileneceğini belirtti. Irak'ta olası bir bölünmeden tamamen merkezi hükümetin sorumlu olacağını da söyledi.
Bağdat Erbil arasındaki gerilim tırmanıyor. Peş peşe gelen sert açıklamalar krizin boyutlarını gözler önüne seriyor. Ankara ile ilişkiler de bir o kadar gergin. Irak Türkmen Cephesi Ankara temsilcisi Hicran Kazancı bölgede yaşananların Irak Türkmenlerine etkilerini T G R T Haber'e değerlendirdi. Kazancı, Kürt merkezi hükümet çatışmasının en çok kendilerini etkileyeceğini söyledi.
En e, silahsız olanlar, yani silahlı milisi olmayanlar da Türkmenlardı. Dolayısıyla böyle bir çatışmanın ortaya çıkışında en fazla zararı biz görürüz. Dolayısıyla bizim de önerimiz şudur. Bu tartışmalı bölge dedikleri e, güvenliğin sağlanması için orada yaşayan etnik mezhep, yani Kürtler, Türkmenler, Araplardan oluşan e, ora herkesin oranına göre bir e, polis gücü veya ordu gücü çerçevesinde bir gücün oluşturulması ve bunun sağlanması ve bu bölgeye dışarıdan gelen güçlerin de e, geri çekilmesi.
Irak'taki dengeler pamuk ipliğine bağlı. Maliki yönetiminin sindirme politikaları bu dengeleri alt üst ediyor. Kazancı'ya göre ülkede bir bölünme olursa bu merkezi hükümetin politikaları nedeniyle gerçekleşecek.
Bir e, diktatörün ortaya çıkması ve hiç kimseye hak sözü tanımaması, herkes benden sorulur mantığıyla hareket etmesinden kaynaklanır eğer Irak'ta bir bölünme olursa. Merkezi Bağdat e, hükümetine baktığınız zaman yani Erbil üzerinde değil de sadece Erbil üzerinde değil, e, Irak'ın genelinde bir kontrolü sağlamak amacıyla güttüğü bir politika var.
Kürtler, Araplar ve Türkmenler Kerkük üzerinde aynı anda hak iddia eden etnik gruplar. Hicran Kazancı'ya göre çözümün yolu tek bir yöntemden geçiyor.
Kerkük'ün sorununun çözülmesinde en iyi yöntem Kerkük özel statünün tanınması ve oradaki siyasi ve idari e, paylaşımın da hı hı. etnik mezhepler arasında e, eşit olarak paylaşmasıdır.
Avrupa Birliği'nin Türk vatandaşlarına vize muafiyeti konusunda şart koştuğu yol haritası hazır. yetmiş dokuz maddelik metin Türkiye'nin belgelerin güvenliği, göç ve sınır kontrolü, kamu düzeni ve güvenilirliğiyle temel haklar konusunda çok sayıda adım atmasını öngörüyor. Metinde yer alan tüm üye ülkeler ifadesi ise Rum kesimi konusunda sorunların yaşanacağı sinyalini apaçık ortaya koyuyor.
Türkiye'nin Avrupa Birliği'nden öncelikli beklentileri arasında yer alan vize muafiyeti konusunda A B'nin şartları belli oldu. En önemli öncelik geri kabul anlaşmasına veriliyor. Türkiye'ye üye ülkelerle